Bir kuryeliğimiz eksik.
Bana mı? İcra celbimi, arama emrimi kim göndermiş? Sana SMS attım, bakmadın. Mail yazdım.
Okumadın. Hakkında dedikodu çıkardım, iplemedin. İnternete çıplak videolarını koydum, sildirtmedin. Belli ki teknolojiyle pek aran yok. Ben de mecburen eski usule döndüm. Sezai, bazı günahların kefareti olur ödersin. Ama bazı günahlar var ki vebalini ömrün boyunca sırtında taşırsın.
Lan, bu ses. Turgut'un sesi bu. Mektubu o mu yazdı ki?
Yok lan ben yazmadım oğlum, arkanda okuyorum sesli.
Lan ne yapıyorsun orada oğlum? Gel yanımda oku şu mektubu ya. Tribe sokuyorsun beni durduk yere, Allah Allah. Al.
Artık o günah dolu gecenin meyvesiyle tanışmanın vakti geldi. Gecikmiş bir tebrik olacak ama hayırlı olsun. Nur topu gibi erkek evladın oldu. Hatta büyüdü. Benzincide çalışmaya başladı. Git ve onunla tanış. Benzincide çalışan oğlun babasını bekliyor.
Biri seni fena makaraya sarmış Sezai.
Cinnah Turgut. Cinnah. Kimsenin beni makaraya sardığı falan yok. Korktuğum başıma geldi. Sen benim ne kadar apolitik bir adam olduğumu biliyorsun. Gençken daha da apolitiktim. Millet 80 darbesinden sonra hapislerde işkence görürken ben kendimi break dansa vermiş başımı sallıyordum. Mahallenin bütün kızları bana deli oluyordu. Yine çılgın dans figürleri sergiliyorum o gün. Kafam inceden güzel. Mahallenin en güzel kızı bana kapıdan öpücük atmasın mı? 1.80 boyunda, sarışın, mavi gözlü bir afeti devran. Adriana Lima'nın 1987'deki halini düşün.
Yemeyelim birbirimizi Sezai.
Tamam ulan tamam. 1.65 boyunda esmer alımlı bir kız. Fahriye Evcen'in 1987'deki halini düşün.
Sezai.
Bir anlattırmadım be. Tamam ulan. 1.55 boyunda kilolu esmer. Dilberay'ın şimdiki halini düşün. Gerisi malum.
Sen şimdi bu kadını hatırlamıyorsun ha?
Cinnah. Yani kafam çok güzeldi Turgut abi. Gerçi kafam hala çok güzel ama. Bak bak bak. Sonra ne yaptım? Kim olduğunu öğreneyim diye mahalledeki bütün kızlara öpücük attım. 3 gün aralıksız babalarından dayak yedim.
Vay be. Benzincideki çocuk bu hikayede temeli atılan çocuk mu diyorsun ya?
Ya bilmiyorum Turgut, vallahi bilmiyorum ya. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Vallahi seni bilmem ama ben bu hikayenin üzerine bir çay içerim Sezai. <laughs> Kara, oğlum bir çay yap lan bana.